Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn hesabı nasıl olmalı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Profil resminizi seçin. Kediler ve köpekler için olabilir ama CV'nizde bunlara yer yok. Profil sloganınızı dikkat çekici yazın. LinkedIn açıklamanızı oluşturun. Becerilerinizi LinkedIn'da sergileyin, tavsiye verin ve alın. Mutlaka gruplara katılın ve aktif olun. Bu şekilde güzel, kaliteli bir LinkedIn hesabına sahip olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.